Alarmın sesine rağmen kütük gibi uyuyor. Merhaba anne, günaydın.
Günaydın. Uyanmış mıydın yoksa ben mi uyandırdım?
Ah, hayır, uyanmıştım.
Yeni uyandın değil mi? Aaliya, saatten haberin var mı? Hemen hazırlan ve herkesle tanış bu sabah. Bu yaptığın hiç uygun değil hayatım.
Tamam.
Aa, Zeyn nerede? Onunla da konuşmak istiyorum.
Zeyn odada değil anne. Seni aramasını söylerim.
Merhaba hala. Ben bir yere gitmedim, odadayım. Aslına bakarsan Aaliya konuşmamızı istemiyor o kadar.
Her şey yolunda mı Zeyn? Bir şey mi oldu? Aaliya ile aranızda sorun yok değil mi?
Her şey yolunda. Aaliya'yı düşünmeyi bana bırak sen, merak etme. Bir parça şımarık olduğu doğru. Ama ben gereğini yaparım. Tamam hala.
Kendinize çok iyi bakın lütfen. Ve tabii birbirinize de.
Elbette hala. Sen hiç merak etme.
Valizim nerede?
Tamam hala, hoşça kal.
Görüşürüz. Her şey yolunda gibi görünüyor. Buna sevindim. Yengem beni boş yere endişelendirmiş. Zeyn kötü bir çocuk değil. Asla da olamaz.
Aman Allah'ım.
Ne oldu?
Ne demek bu ha? Bütün elbiselerimi mahvetmişsin.
Ben valizini buraya getirdim sadece. Elbiselerinin mahvolmuş olması senin suçun.
Bu komik değil Zeyn.
Bana da komik gelmiyor. Günaydın.
Günaydın.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Siz ikiniz hala hazır değil misiniz? Osman Bey ikiniz de aşağı çağırıyor.
Benim bütün elbiselerim ıslandı ve...
Çand Hanım, sen git.
Ha?
Babama geleceğimi söyle, tamam mı? Hadi güle güle. Baban tam 9'da otele gitmek için evden çıkar. Yani hazırlanmamız için sadece 15 dakikamız var. Yani senin var. Sadece 15 dakika.
Allah'ım ne yapacağım ben?
Hanımım, sen bir şey söylemedin ama ben her şeyi anladım sayılır.
Teşekkür ederim Çan teyze. Hayatımı kurtardın.
Bir an önce hazırlanmaya bak.
Hı hı, tamam.
Ne güzel. Ütü yapıyorsun.
Ne oldu? Yoksa ütü yapamaz mıyım? Bu da mı sorun yoksa?
Babamın sevgili yeğeni. Öncelikle sesini yükseltme. Burası benim odam. Burada sadece ben sesimi yükseltebilirim.
Sabrediyor olmamı yanlış anlamasan iyi olur. Her şeyin bir sınırı var. Buraya geldiğimden beri bir tuhafsın. Sana her şeyi izah ettim, öyle değil mi? Bütün cevapları biliyorsun. Bunu sadece babam için yaptım.
5 dakika kaldı.
Biliyorum. 5 dakika, tamam. Bu hazırlanmama yeter.
Sana söylemiştim. Hazırlanamazsın demiştim. Cehenneme hoş geldin, babamın sevgili yeğeni.